Yazılım dünyasına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda teknoloji alanının en popüler iki mesleğini ele alacağız. Yazılım mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği. Üniversite tercihi yapacak olanlardan kariyer değiştirmek isteyenlere kadar birçok kişinin merak ettiği hangisini seçmeliyim sorusuna net cevaplar vereceğiz. Hazırsanız bu iki mühendislik dalının farklarını, benzerliklerini ve kariyer fırsatlarını birlikte keşfedelim. Yazılım mı, bilgisayar mı? Hayatınızın önemli kararlarından biri olabilir. Peki hangisi sizin için doğru? Hangisi daha iyi kariyer ve iş imkanı sunuyor? Eğer bu sorular sizin de kafanızdaysa doğru yerdesiniz. Bu videoda karmaşık tanımlardan uzak, herkesin anlayacağı şekilde yazılım ve bilgisayar mühendisliğinin ne olduğuna, eğitim süreçlerine ve iş alanlarına değineceğiz. İzledikten sonra hangisinin size uygun olduğuna karar vermek çok daha kolay olacak. Temel farklar. Donanım mı, yazılım mı? İki bölüm arasındaki en büyük fark donanım ve yazılımdadır. Bilgisayar mühendisliği, bilgisayarın kendisiyle, yani donanımla ilgilenir. Devreler, işlemciler ve bilgisayar sistemleri onun alanıdır. Yazılım mühendisliği ise donanımı çalıştıran programları ve uygulamaları geliştirir. Kısacası, bilgisayar mühendisi donanımı, yazılım mühendisi ise yazılımı tasarlar ve üretir. Eğitim süreçleri. Bilgisayar mühendisliği programında fizik, elektronik ve bilgisayar mimarisi gibi donanım ağırlıklı dersler vardır. Yazılım dersleri olsa da daha teknik ve donanım odaklıdır. Yazılım mühendisliği ise yazılım tasarımı, programlama, programları tabanı gibi yazılıma yönelik derslerle ilerler. Donanım bilgisi ise temel seviyededir. Kariyer olanakları nelerdir? Mezun olduktan sonra bilgisayar mühendisleri donanım tasarımı, sistem mimarisi, ağ güvenliği gibi alanlarda çalışabilir. Aynı zamanda yazılım alanında da fırsatlar bulurlar. Yazılım mühendisleri ise uygulama geliştirme, sistem entegrasyonu, veri analizi gibi alanlarda uzmanlaşır. Günümüzde yazılım mühendislerine talep oldukça yüksektir. Sıkça sorulan sorular. Hangi bölüm daha zor? İlgi ve yeteneklerinize bağlı. Fizik ve elektronik seviyorsanız bilgisayar mühendisliği, kod yazmayı ve problem çözmeyi seviyorsanız yazılım mühendisliği size uygun olabilir. Hangisi daha çok kazandırır? İkisi de iyi kazandırabilir. Ama genel olarak yazılım mühendisliği maaşları biraz daha yüksek olabiliyor. Bilgisayar mühendisliği okuyup yazılımcı olabilir miyim? Kesinlikle. Bilgisayar mühendisliği sağlam bir altyapı sağlar ve yazılım alanında çalışmak mümkün. Yazılım mühendisliği okumadan yazılımcı olabilir miyim? Evet, özel kurslar veya kendi kendine öğrenme ile yazılımcı olunabilir. Ancak mühendislik eğitimi sistemli ve disiplinli bir yaklaşım kazandırır. Umarım videomuz hangi bölümü seçeceğiniz konusunda size yardımcı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.